Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir günde güzel bir montajın daha sonuna geldik. Bugünkü kombimiz demir döküm Atron condens modeli. Arkadaşlar Atron condens P20'di. Atron condens P20. Kombimizin montaj bağlantıları. Kalorifer hattımızı eski petek hattından aldık. Şöyle. Su tesisatını ve yoğuşma giderini de şuradan lavabonun altından aldık. Giderimizi de oraya verdik. Doğalgaz hattı ocağın yeni yaptık. Kombi hattımız. Eski bacalı kombimizin yeri burasıydı. Onu söktük. Eski tesisatlarını körledik oradan. Dediğim gibi kalorifer hattımızı petekten aldık. Su hattımızı da lavabodan aldık. Kombimizi montajla çalıştırdık arkadaşlar. Bu mahalleye 25 yıldır bu sektördeyim Ankara'da. Hiç durmadan bu işi yapıyorum. Bu mahalleye ilk defa geldim. Mahallemizin adı neydi?
Gümüşdere.
Gümüşdere. Ankara Gümüşdere Mahallesi. Böyle Keçiören'e bağlı bir yer. En fazla bir 15-20 tane bina var. İlk defa geldim bu mahalleye. Nasip buraya da gelmekmiş. Arkadaşlar müşterimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Abicim hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Süper bir iş çıkardınız.
İyi günlerde kullan abicim.
Bu kadar kısa sürede bu işi yapılacağını hiç tahmin etmiyordum.
Tertemiz oldu.
Elinize sağlık.
Eyvallah, sağ olasın abicim. Mustafa kardeşimiz kelepçe atıyor gaz borumuza. Arkadaşlar Ankara'da kombi taktırmak isteyen tesisat işleri, proje işleri, dekorasyon işleri, su tesisat işleri gibi işlerde kesinlikle bizden de teklif alın. Almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Aradığınızda yardımcı olurum. Ücretsiz keşifimiz var. Gelir bakarız nasıl olacağını, nasıl yapacağımızı gösteririz yerinde. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzleyen arkadaşlarımız var. Lütfen YouTube kanalıma da abone olursa çok sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum. Saygılar, sevgiler. Ankara'dan. Başka şehirlerden de arıyorlar sanırım. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağ olun.